Burada yaşamak insanın ömrünü uzatır. Çok güzel çiftliğiniz.
Teşekkür ederim. Gerçekten burası beni çok mutlu ediyor.
Bizim de küçük bir yerimiz vardı ama gidemiyorduk doğru dürüst. Eşimin ölümünden sonra sattık.
Nefes almak istediğiniz zaman kaçın gelin. Her zaman beklerim.
Seve seve gelirim.
Şş, ata bindin mi?
Daha binemedim. Bütün gün gazete okudum.
Başladınız yine şifreli konuşmaya.
Bir şey anlamadım ki. Ne diyorsun sen?
Gazete gazete, röportaj.
Bugün daha hiç gazete okumadım. Bir şey mi var?
Oo, hem de ne biçim.
Ben de okudum. Kışa seni de evlendiriyormuşuz.
Hadi canım.
Elif ablanın röportajı var. Kış gelini olacağım diyor. İkinizin de resmi var.
Behlül, niye haberimiz yok?
Ben de şimdi öğrendim amca. Şimdi geliyorum. Gazeteler nerede?
İçeride. Gel.
Kim bilir yine neler uydurdular, yazık çocuğa.
Gel Behlül gel. Gazeteler burada. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Behlül'ün resmi çıkmış da. Heh. Al bak, tam sayfa. <laughs> Bak. Bak. Bak, bak, bak. Bak. <laughs>
Alo Elif. Ne bu rezalet? Nasıl sen söylemedin ya? Ya bir sayfa yazıyı bu adamlar kafalarından mı uydurdular?
Allah, işler karıştı.
Ya gel buraya, dinleme, ayıp.
Ya.
Niye burada tek başına oturuyorsun? Gelsene masaya.
Yok. Biz bizeyken tamam ama şimdi misafirleriniz var.
Saçmalama. Hadi gel, hep beraber olmak için geldik buraya.
Israr etme Nihal. Ben burada iyiyim. Sen git misafirlerin yanına lütfen.
Hayır, ben de seninle oturacağım o zaman. Yemeğin bitene kadar oturacağım.
Hadi ye.
Afiyet olsun.
Ama şimdi tatlıyla meyve gelecekti.
Yemekleriniz her zamanki gibi o kadar lezzetliydi ki bu tat biraz daha ağzımda kalsın istiyorum.
Çok zarifsin.
Müsaadenizle ben biraz yürümek istiyorum.
Tabii hayatım. Lütfen keyfine bak.
Ben de sizinle geleyim.
Ha, buyurun tabii.
O zaman bana da müsaade.
Hadi bakalım. Yalnız bırakma hanımları. Kahvelerimizi verandada içelim mi?
Olur.
Atlara bakalım önce.
Tamam.
Siz atlara bakın, ben şöyle yürüyeceğim.
Peki.
Deniz Hanım çok anlayışlı, bizi yalnız bırakmak istiyor galiba.
Görüşürüz.
Kimsesi yok mu bu kadının?
Annesini kaybetmiş. Babası Fransız. Fransa'da yaşıyor ama hiç görmemiş kızını. Yeri de belli değil zaten.
Yüzünü görmediği babasından başka kimsesi yok yani.
Biz varız. Biz onun ailesi olduk. 12 yıldır bizimle yaşıyor. Matmazel'i çok seviyoruz.
Adnan'ı ilk kez bu kadar genç görüyorum. Bihter onun ayaklarını yerden kesmiş besbelli.
Öyle görünüyor. İnşallah hep böyle devam ederler.
Sizin endişeleriniz var galiba.
Hayır, neden olsun? Adnan Bey her annenin kızı için isteyebileceği bir damat. Ne oldu Behlül? Düğünü iptal edebildin mi?
Aman aman, hiç sormayın.
Elif abla öyle şeyler söylememiş. Gazeteciler yazmış, öyle diyor. Hadi Behlül basket oynayalım gel.
Biraz sonra, Bülent'ciğim biraz sonra.
Azıcık yüzünü görelim Behlül abinin. Özledik. Behlül kızımın erkek arkadaşıydı. Peyker'in büyük kızının. Eskiden ara sıra arar sorardın. Sesini bile duyamıyoruz artık.
Evet, mecburen. Peyker artık Nihat Bey'in eşi hanımefendi oldu benim için.
Beni ara, özlüyorum seni.
Olur.
Neredeydin Nihal'ciğim?
Beşir'le mutfakta oturduk azıcık. Misafir var diye gelmiyor buraya. Ben de onunla oturdum.
Beşir kim?
Şoför, bahçıvan, aşçı yamağı. Ne iş olsa yapar.
Behlül çok fenasın.
Yalan mı söylüyorum ya?
Öyle ama Beşir arkadaşım benim. Beraber büyüdük. Babamlar nerede?
Bihter'le Deniz'le yürüyüşe çıktılar.
Ne tarafa gittiler?
Hadi kalk bakalım. Yenersen bütün kumbaranı boşaltırım ama ha.
Zaten boşaltıyorsun.
Matmazel? Matmazel ne oldu? Niye ağlıyorsunuz?
Sana daha önce söyleyecektim aslında ama... bu sabah o kadar neşeliydin ki söyleyemedim.
Gerçekten hasta mısınız yoksa?
Hayır hayır. Bir mektup aldım babamdan.
Sahi mi?
Evet. Paris'e çağırıyor beni.
Ya.
Ben gitmek zorundayım Nihal.
Paris'e.
Evet. Ne zamandır çağırıyordu aslında ama ben sizi yalnız bırakmak istemiyordum. Ama şimdi gitmek zorundayım gerçekten. Nasıl olsa yalnız kalmayacaksınız. Bundan sonra Bihter Hanım arkadaşın olacak. Zaten bana ihtiyacınız kalmadı.
Meğer babam bir an önce evlenmek istemekle ne iyi etmiş. Meğer bizden ne kadar sıkılmışsınız da haberimiz yokmuş. Bizi hemen başınızdan atmak istiyorsunuz.
Hayır. Olur mu öyle şey? Mecbur kaldım.
Yalan.
Nihal'cim.
Yalan.
Nihal. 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 Nihal dur bekle.
Nihal! Uyudu.
İyi değil mi?
Hı hı.
Yalnız bırakmayalım.
Ablam yanında.
Yine de bir doktor çağıralım ya da götürelim. Olur mu böyle?
Zaman zaman oluyor. Psikolojik bir durum.
Deniz Hanım, Biraz konuşabilir miyiz?
Nereye?
Biraz nefes alacağım.
Ben de.
İlgili anne adayın ne güzel oynuyorsun. Aferin. Akıllı uslu görünümünün altında şımarık, histerik bir kız varmış meğer. Öğrendik. Nihal her istediğini elde etmek için böyle ayılıp bayılıyorsa işin zor. Ne diyeyim, kolay gelsin. Ah, uyuyor değil mi?
İlaç rahatlattı biraz.
Adnan Bey Matmazel'le konuşuyor içeride.